Kadıköy'de başımı çevirdim. Belki biraz sarhoş, belki biraz yorgundum. Ama çokça sevdalı. El ettim yanımdan geçenlere. Hava dedim;ne kadar güzel. Hele bir de kedilere bakın. Nasıl miyavlıyorlar. Evet, Kadıköy'de sahildeydi. İki gözüm vardı. Biri senin, diğeri benim. Gitti senin gözün. Kuşlar azaldı yokluğunda. Gidenlerin kanadını göremeden uçtular. Toplandık arkadaşlarla. Hepsi bir şeyler mırıldanıyordu. Biri daha fazla konuşarak susuverdi. Yürüdüm, el attım omuzlarına. Dinleyin beni dedim. Kuşlar ne kadar kırılmış. Tam o sırada zaman sensizliği gösteriyordu.